Ring zamanına hoş geldiniz. Bugün UFC dünyasında dövüşçülere neden bu kadar az maaş verildiğini konuşacağız. Sizce gerçekten paraları mı yok? Yoksa bu işin arkasında bambaşka bir hikaye mi yatıyor? UFC'de en kötü koltuk bile 12 bin dolarken bir dövüşçü maç kaybederse sadece 10 bin dolar alıyor. Bir sandalyeye dövüşçüden daha fazla değer biçen bu sistem nasıl bu hale geldi? Hadi gelin birlikte bakalım. UFC neden dövüşçülere daha fazla ödemiyor? 2000'lerin başında dövüşçülerin farklı seçenekleri vardı. Pride Japonya'da, Strikeforce ve Elite Extreme Combat Amerika'da rekabet yaratıyordu. Yani dövüşçüler UFC'ye mahkum değildi. UFC de o yüzden maaşları daha yüksek tutmak zorundaydı. Ama ne oldu? UFC rakipleri birer birer satın aldı ya da ortadan kaldırdı. Pride ve Strikeforce yok oldu. Böylece UFC rakipsiz kaldı ve dövüşçüler için seçenekler azaldı. Sadece Bellator ayakta kalabildi. O da yetenekleri toplayacak kadar güçlü değildi. Bellator bile çökünce dövüşçüler ya UFC'de dövüşeceklerdi ya da unutulacaklardı. Dövüşçüler UFC'ye gelmek zorunda kaldı. UFC de fiyatları kontrol etmeye başladı. Başlangıç maaşı 10 bin artı 10 bin, 50 bin dolarlık bonuslar bile 10 yıldır aynı. O sırada UFC ne yaptı? Pay-per-view fiyatlarını artırdı, salon gelirlerini katladı ve kasasını doldurdu. Dana White her fırsatta tüm zamanların en yüksek geliri diye övünüyor. Ama o paradan dövüşçülere düşen hep aynı: 10 bin dolar. Kaybedersen sadece 10 bin alıyorsun, vergiler, menajer, antrenör derken elinde belki 4-5 bin kalıyor. Bu parayla dövüşçüler bütün masraflarını karşılamaya çalışıyorlar. Eskiden dövüşçüler kendi sponsorluk anlaşmalarına sahip olabiliyorlardı. Ancak UFC, kendi sponsor sistemini kurarak dövüşçülerin elinden bu geliri de aldı. Şimdi dövüşçüler, UFC'nin belirlediği logoları taşımak zorunda. Kazanan kim? UFC. Kaybeden kim? Yine dövüşçüler. Ağzını açıp itiraz edersen, geçmiş olsun. Belki bir daha dövüşemezsin. Burası UFC, ya kabul edersin ya da eve dönersin. UFC bir dövüş organizasyonu olmaktan çıktı. Yetenekler, paralar, şöhret, hepsi onların kontrolünde. Ve bu tekel yapısı dövüşçülerin maaşlarını baskılamaya devam ediyor. Dana White ve şirketi kendilerine göre bir sistem kurdu. Buna itiraz edersen alacağın cevap,
If you don't like it, there's a simple solution to this problem. Go start your own MMA organization.